Ama şarja takma işi güzel iş ya, ben seviyorum yani. Mantıklı yani. Mantıklı.
Sen bu oyunu bir mouse'la oynamayı dene, çakmakla değil.
Oo iyi, onu iyi dedin. Onu iyi dedin.
Haydi.
Acaba adam vurabileceğim mi bugün? Ben de heyecanla beklemekteyim şahsen kendimi.
Can abi demin kaç kill vardı?
Yoktu. <laughs>
Okey.
Senin kaç kilin vardı?
Hiçbirimizin kill yok.
Benim şu an 21.
Yoktu. Senin de yoktu. Kanka geçen oyun bizi aldılar. Hoplattılar.
Ama hayır, ben bir şeye bakıyordum o yüzden.
Üf. Neler diyorsun?
Sen bir şeye bakıyordun. İşte o yüzden benim kilim yoktu. Doğucum rica ediyorum.
Oy öldüm.
Bir sonraki oyun adamlara ateş et. Armorlarını kır. Şunu kırdım Can abi. Şurada öldür de ben öldüreyim, olur mu?
Tamam, anlaştık.
Aha oldu.
Teşekkür ederim. Ben çünkü adam vuramadım bugün henüz. Cidden.
<laughs> Geldim tamam mı? Konuştuk biraz. Baktı bana. Ulan sen dedi var ya dedi. Öyle tamam mı? Sonra dedim ki herhalde alındı ama. <laughs> Tamam mı? Ben öyle deyince. Yok lan dedi, alınmadım dedi.
Sepete gel, sepete.
Ben senin SS'ini aldım dedi.
<laughs> Geliyorum.
Helal.
Almış gördüm.
Geliyorum.
Armor box al. Teşekkür.
Var zaten. Bir tane de işaret dedim. Teşekkürler.
Adamlar da geliyor.
Abi geliyorlar, buradalar.
Çabuk koşalım. Yine loadout alamadan öleceğiz. Koş koş koş. Aynı adamlar mı lan acaba?
Oha.
Ama
İki kişi gördüm.
Bu sahneyi hatırlıyorum.
ben bu sahneyi yaşadım ya.
Çabuk alın, çabuk al, çabuk al, çabuk al arkaya.
Şunu da açsana. Aç onu da.
Al artık.
Ben bu sahneyi yaşadım, lanet olsun.
Bas şunu, bas şunu.
Buraya gelememiştik ya.
Evet, bu oyun daha ilerledik ya.
Evet, bu aşamaya gelememiştik. Tamam, gelmiyorlar. Gelmiyorlar dedim, geldiler. Can abi yerde yerde vur vur.
Öbürü var lan.
Chat.
Güzel. Öbürü karşıya indi galiba. Yo, orayaymış.
Gibi. Çöp. Bak sepetler arkadaştaki.
Görüyorum, göremiyorum.
Aa,
Tarıyorum, vuramıyorum.
Birini down ettim, ben de down'um bitirdi direkt.
Karşıyla Allah uğraşmayalım diyeceğim. Onlar bizle uğraşacak. Şuradan şöyle çılgın hareketlerle cover'a geçiyordu.
Şurada sniper var.
Evet de Doğu'yu sevmeseler bari.
Yani.
Doğu yine sattı abi. Geliyorum dercesine ilerledi, sonra geri çıktı.
Oğlum bu adama ne yaptınız lan?
Ha, öldü.
Bu adama ne yaptınız abi?
Hangi adam?
Böyle bir şey olmaz olsun.
Oha.
Böyle bir şey.
Nerede?
Oo, içinden geçtin adamın. Of. Neler oluyor oğlum?
<laughs>
<laughs>
Down var şurada.
Oha, orada adam mı var?
Sniper var karşıda.
Bu adam mı var? Ben anlayamadım hangisinin adam olduğunu karşıda. Şu adammış lan. Kırıldı biri.
Arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Havada adam, havada.
Tamam.
İyi, Can abi kill aldı bu maç. Devam.
<laughs>
Geliyoruz. O.
That's is mine. Bizi alana süreyim mi? Bir maceraya var mısınız?
Yok yok.
Şunu alamaz mıyız ya? Alamayız peki.
Tüh be, çarpacak.
Şunu alırız.
Alırız.
Alırım. Aha.
Oduncu.
Aha adam.
Emret yaparım.
Siz gidin gidin, ben şey yapacağım onu bir poliste.
Hayır hayır hayır, ben kilim yok. Kır onu, bırak bana. Şurada mı? Ya böyle bir şey yok ya.
Vurun.
Ben niye görmüyorum?
Kırık biri.
Ben de görebilir miyim? Bina içinde pıstılar değil mi şu an?
AR mermim kalmadı.
Loadout mükemmel bir yere geldi.
Çıkacaksınız.
Arabada bounty mi verecek acaba ya?
Yo.
Silahın nasıl aim sway'i var ya? Çok enteresan. Reticle titremiyor ama geriye kalan titriyor silah. Buranın çatısına nasıl çıkıyoruz? Allah'ını seven birisi bana öğretsin ya.
Oğlum merdiven yok mu şurada?
Şuradan mı? Yok ya.
Hayır hayır.
Bak merdiven var.
Nerede ya?
Aha önünde işte burada.
Aa, yoktu.
Nasıl yoktu?
Eskiden yoktu.
Yoktu deme bari.
<laughs> Eskiden yoktu.
İleri yaşlanmış. Ben de açtım.
Ben Bounty'deki çocuğa çok sinirliyim şu an. Sen ne biçim Bounty'sin diyorum ona. Şurada full bu arada.
Adam ismi Ezek.
Ezzek. Kim ezzek? Şurada biri. Şurada ikincisi. İkisine de dokundurdum şöyle. Biri down. Güzel silah vurdu bu oyun.
Geri zekalı kendini öldürdü.
Kanka cidden kendini öldürmüş ya lan. Nasıl yaptı?
C4'le.
<laughs> Vay, o!
Mal herif.
Üstümde araba geçti.
<laughs> Güzel devam.
Benim turuncu markım fulldü abi.
Al beni al beni al.
Gel aşağıda gel, aşağıda gel. Doğu sanki ses çıkarmıyor ama bir araba kazası geçirmiş gibi.
Yok yok. Sizi bekledim.
Mert, arabaya mı gidiyorsun?
Bayda adam var. Bayda adam var. Bayda adam var. İki tane adam var. Bayda adam var.
Çok seri bir dönüş yaptım.
Erkek dönüşü. Biz geldik.
Öbürküsü uçuyor galiba. Yo.
Yo bu lobiler niye böyle?
Yine güzel işte.
Aha seçim.
Benim bir sürü param varmış. Dur UAV alıp basıp basal yapayım da.
Sıktım kaçıyor arkadaş. Kaçmayın da sıkışak işte.
Ah.
Sıkışak.
Kendi abasını da işte.
Arkamız var.
Sıkışak ya.
Aa gidiyorum onlar.
Lan silahım abi. Git çek o arabayı bir oradan. Mektenim kayboldu. Devam ki. Kim sıkıyor lan bize? Hayırdır? Duruncu var. Daha sağ üstte var. Her yeri var.
İtfaiye tarafı sıkıyor bu arada Hezen.
Ha, gördüm.
Benim canı
Kırık down. İyi, bu silah vurmaya başladı. Sonradan açıldı. Arap atı silahı.
Oo pencere.
Vuramadım hiç, teksin.
Down. İki down var.
Daha da yukarımız da vardı bu arada. Bak şu yukarımız var. O ilerimiz var. O da olur. O da olur. Şöyle coverlı bir yer bulup inmek istiyorum ama ters ters gittiğimiz için göremiyorum neredeyim. Kırık snipe. Nice. Ben anlamadım ne olduğunu. Bravo ama.
Devam.
Şikayetim yok, isyanım yok. Ben bir tane daha UAV alayım.
Şu karşıya gidek ya.
Turuncuda da vardı bir takım. Bak uyarıyorum. Sonra vay efendim arkamızdan sıktılar. Vay efendim götten yiyorum falan bunlar. Anlamam ben. UAV vereyim mi? Verdim.
Versen iyi olur.
2 numara büyük çoğunluk.
Göremedim herif abi.
Abi.
Ati'yi tokatlayanlarla oynamak istiyorum.
Of. Bir kişi ya, tek kişi. Canı birdi zaten.
Şöyle yapayım.
Burada bura.
Armor'dayım. Armor.
Malın teki ya.
Onun devamı var. Kırık. Arabanın arkasında. Down.
Vurdum, bitirdi kendini.
Şurası var.
Recon contract ready.
Ben Ati'yi almaya gidiyorum ya. Rico'nun oradaki evde adam vardı.
Ben hala uyanamamışım ya. Adamı göremedim.
Kanka elimiz ısınacak daha.
I got the wheel.
Bunlar gold bu arada, daha adam olabilir.
I need recon on my position.
Yetişebilir miyim loot'uma ya? Yetişirim yetişirim.
Yetişirsin, her türlü yetişirsin.
Her çok kalabalık ama galeriye oynayalım.
Ben Atilla'ya überlik yapıp geleceğim. Oğlum burada ne olmuş, ben yeni fark ettim. Abo.
Siloların orada biri var.
I got the wheel.
Kanka burası bayağı şey oldu ya.
Havadaymış.
Şöyle biraz
Tamam.
Aynen kanka.
üstünden geçeyim de.
Üstünden bayağı geçsin.
Ghost adam ha.
Halt it here.
<laughs>
Önce galeriyi bulalım. Araba bunların arkadaşları.
O nasıl bitti be?
Shooting at me. Yeah, check your fire.
Çok iyi.
Çatıda.
Çatı.
Down, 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 down.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Bir tane daha down.
Al sana o zaman bir tane daha bombe.
Ben de benden. Galeri var, dikkat edin.
Throwing stun.
İki kişi altta.
Öbür tarafımızda bizim. Biri kalktı selfie.
Adamını kaldırdı.
Evet burada. Bunlar yok it.
Üst kat temiz.
O
Galeri oynayabiliriz sanırım. Çok kötü yerden oynuyoruz ama hadi hayırlısı.
Hı hı.
galeri bize gelecek zaten.
Oo.
I need recon on my position.
Bunlar gelene kadar 3,5 yıl geçer.
Galeri kırık içeride. Sağdan aşağı atladılar.
Kırık o.
Bir daha var galeri tarafında. İki takım burası.
Down bitti. O...
Bunları alırız, çadırlara inmek zorundalar.
Back at it.
Şurada.
Down. Bir down.
Harika, harika.
Gazın içinde kaldı.
Ceset gösterin bana, silah lazım.
Gazın içindekiler var.
Bak yukarıda gidiyor.
O çocuğu size marklamayı çok istiyorum ama başaramıyorum. Çok içeri girdi ya.
Bekle, snipe'layacağım.
Taşta şurada.
Bekliyorum kafasını çıkarmasını.
Yani abi burada var itemler.
Okey, müthiş.
Çok iyi.
Down o da.
You're not dead yet.
Armor Box'ım var. Abi adam Heartbeat ve Claymore oynuyor. Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim ki?
Airport'un içi vardı. Airport'a dönelim.
Önündeler.
Tamam, onlara dönelim. Bayı kullanırız.
Hatta çıkacaklar. Direkt bu taraftan ilerleyip bekleyebiliriz onları.
Ben alandan bekliyorum onları.
Kafanın yanına Mac'ten ya. Mac'ten her şeyin yanına Mac'ten şu an.
Ah be, sıkmasaydın ES atıyordum herife.
Muazzam silah yani.
Ya öyle bir oyun olsa keşke sıkmasaydım da.
Her bokun yanına gider Mac'ten. Aha. Beni trenden tarıyorlar.
Biri gitti.
Kırık. Uzak snipe'lıyor beni.
Nerede?
Selfie'm var benim. Burada adam mı var?
Evet öldü. Geldi adamlar. İki kişi.
80 metreyiz doğru.
Bekliyor, bekle vurayım.
Koşuyoruz.
Bakıyorum.
Yukarı çıkıyor.
Yukarı çıktı. Biri yukarıda. Biri down. Rushlıyorum.
Nerede dan sol sağ?
Sol tarafında down'du.
Loot'u mu da almadım?
Thermite out.
Merdivendeki termite benim.
Aldı arkadaşını.
Odada olabilirler.
Down biri. Çatıya adam indi, çatıya dikkat edin.
Got one.
Bir tane daha var. Ya sen hayırdır ama.
Ağzına vurdun yola yumruğu çocuğun.
Sinirimi bozdun abi.
Most Wanted şeyde. Loadout'ta.
Bırak.
Görmüyorum. Yok, loadout'ta değil lan, çocuk bize geliyor. Helal olsun delikanlı çocuk.
Aşağıda adam var.
Asistimi aldım vallahi.
Markımda adam var arabanın orada.
Gelin buradan çıkalım abi.
Döndüm ben de.
Aşağıda da fight var ama yukarı çıkalım, okey.
Şuradan loadout'un olduğu yerden çıkış vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Bu tarafta aynen. Yol üstü bir UAV de bassanıza. Çoğunu öldürdük zaten. Görünür muhtemelen.
Geliyorum da o seninle.
Ya.
Egecim tam gün veremiyorum.
Adam çıkar karışım.
Şu metayı biraz oturtalım. Biraz kafamızda birkaç şey var, onları halledelim.
Buradan tamam hatırladım. Şuradan köprünün ayağına çıkıyorduk galiba. Öyle bir şey vardı.
Ben bir tane ver, okey.
UAV vereceğim.
Hop.
Okey.
Buralarda, şuralarda.
Moving.
Yalnız bunların hepsi gazı ölür. Biz bu oyunu alırız gibi geliyor bana şu an.
Buraya nasıl çıkıyorduk ağabey?
Bak ters köşeden dik dur.
Buradan da daha nasıl çıktığınızı ben çözemedim ki.
Şuraya atla.
Şu yolda müthiş çıktım lan.
Şu taraftan. Biraz dardan koşacaksın.
Ay anam.
Evet.
Dardan.
Of, tek attım yalan.
Vay amına koyayım. Welcome to Assassin.
Amına koyayım.
Görüyorum çocukları bu arada aşağıda.
<laughs>
We're in the safe zone.
Direkt şuradan şunun üstüne sonra şuraya atlasanıza.
Çocuklar çarpışıyor şu kulübenin içinde. Birini aldım.
Aa çıkıyordum.
Ben de çıkıyorum. Aa siktir durdum.
Altta ikisi de buradalar.
Ha.
Bam bam bam.
Aha.
Şurada. Binanın içine girdiler. Çıkmak zorundalar.
Bir tane de şu aşağı köşede bir yerde bir tane var da. Çıktı.
Öldük mü Heze?
Vallahi bilmiyorum, bir saçmalığın içindeyiz şu anda.
Oha.
Öteki de down.
Biz hala burada depiniyoruz abi çıkacağız diye.
Bravo abi.
Sonra nereye atlıyorsunuz abi?
Ya sikerler, ben oynuyorum buradan ya. Üf. Bununla mı uğraşacağım?
Abi zaten çıkılmıyor, oraya da vermedi.
Adam üstüne mi atladı?
Öldürdüm onu ya. Şurada biri. Bu da bitti.
Çok iyi.
GG.
Tamam, biz orada tebelenirken oyun bitti.
Aynen tepelenirken oyun bitti abi.
<laughs> İyi
Can abi
Can'la peki aynı
evet.
mutluydum bu arada.
damage'ı vurup aynı kill almış olmamız peki?
Yalnız birebir aynı da kanka ayıpmış. 4010 4010 yani.
Can mikin kapalı.
Can abim mutlu.
Ben anlatıyorum bir şeyler. 4010. O kıymetli vaktinizi bizimle geçirmeyi tercih ettiğiniz için her birinize tek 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 teşekkürler ederim arkadaşlar. Muazzam insanlarsınız. Yarın yine benzer saatlerde buralardayız. Görüşmek üzere diyorum.